Tarih kaleminin mürekkebi Dinar. Binlerce yıllık medeniyete ev sahipliği yapmış, nice hükümdarların, sultanların uğrak noktası olmuş, geçmişten geleceğe sürekli önemini korumuş topraklar. Dinar, bereket fışkıran topraklarıyla, tertemiz havasıyla, muhteşem tarihsel birikimiyle, çok renkli doğal güzellikleriyle ülkemizde görülmesi gereken şehirlerden biri. Öyleyse Dinar'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şayet muhteşem bir tarih ve doğa yolculuğuna hazırsanız, Menderes Nehri'nin doğduğu topraklar Suçıkan, tarihte ilk müzik yarışması Dinar'da, tarımsal üretimde ve rüzgar enerjisinde öncü bir şehir Dinar, Dinar tarihinde depremler, ulaşım ağında önemli bir nokta Dinar. Bir lezzet bombası, kaymaklı ekmek kadayıfı ile bizleri dört gözle bekleyen Dinar gezimize hemen başlayalım inşallah. Köklü bir tarihsel mirasa sahip. Dinar'ın tarihi uzun yıllara kadar uzanıyor. Hititlerden Perslere ve Makedonlara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapan bu topraklarda tarihin birçok karanlık dönemine ışık tutmak mümkün. Dinar'ın Hitit İmparatorluğu zamanında Seha Irmağı, yani bugünkü ismiyle Büyük Menderes Beyliğine bağlı bir şehir olduğu tahmin ediliyor. Peki Dinar ismi nereden geliyor? Dinar isminin şehirde kullanılmaya başlamasından önce birçok ismin kullanıldığı görülmekte. Bunlardan başlıcaları Kelainai, Celainai, Apeimaya, Kiboyos ve Geyikler olduğu anlaşılmaktadır. Şehrin Dinar ismini Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Türk boylarından bölgeye yerleşen Kitiş Bey'in oğlu Dinar Bey'den aldığı rivayet edilmektedir. Menderes'in doğduğu topraklar Suçıkan. Suçıkan, Batı Anadolu coğrafyası için çok önemli bir yer olan Büyük Menderes Irmağı'nın çıkış noktasıdır. Aynı zamanda tarihsel efsanelere de konu olmuş Suçıkan. Dinar'ın tarihsel, sosyal rekreasyon ve turizm yapısında son derece önemli bir konumda bulunan Suçıkan her yıl binlerce misafiri konuk ediyor. Dinar ziyaretinizde Suçıkan'ı ziyaret etmeden, müthiş efsanelere kulak vermeden, bol bol hatıra resimleri çekilmeden sakın ayrılmayın. Tarihte ilk müzik yarışması Dinar'da.
Dinar, antik çağlarda da her alanda adını duyurmuş bir şehir. Bu bağlamda dünya tarihindeki ilk müzik yarışmasının da Dinar'da yapıldığı rivayet ediliyor. Keçi ayaklı Pan ve Apollon arasında geçtiği belirtilen müzik yarışmasında rivayetlere göre hakemliği de Frigya kralı Midas yapmış. Yarışma ile ilgili farklı söylenceler efsanevi, mitolojik bir dille halen günümüzde de anlatılmakta. Tarımsal üretimde ve rüzgar enerjisinde öncü bir şehir Dinar. Muhteşem tarihsel zenginliğinin yanı sıra Dinar'ın topraklarından da bereket fışkırıyor. Bölgenin toprak ve iklim yapısına uygun birçok ürünün rahatlıkla yetiştirilebildiği bölgede özellikle şeker pancarı, patates ve buğday üretimi dikkat çekiyor. Son yıllarda giderek yaygınlaşan rüzgar türbinleri de bölgede oldukça önemli bir konuma sahip. Hayvancılığın da yaygın olduğu Dinar'da insanların en temel geçim kaynaklarını tarımsal ve hayvansal üretim oluşturuyor. Depremler tarihte Dinar'ın dönüm noktası olmuş. Dinar şehrimizin geçmişinde ve bugününde depremler belirleyici önemli bir etken olmuş maalesef. Dinar, Anadolu Yarımadası içerisinde batıdan doğuya doğru uzanan derin bir fay hattı üzerinde ve bununla birlikte yine yeraltı sularının akıntı hattı noktasında kurulmuş bir şehir olduğu için oldukça şiddetli ve yıkıcı depremler yaşamış. Yakın tarihimizde özellikle bin dokuz yüz doksan beş yılında yaşanan depremde şehir maalesef büyük hasar görmüş. Kaymaklı ekmek kadayıfının tadına bir de Dinar'da bakın. Ekmek kadayıfının müthiş lezzeti her ne kadar Afyonkarahisar'a namı olmuş olsa da Dinar'da da bu enfes lezzetin tadına bakmak lazım. Dinar'da bulunan birçok pastanede Dinar versiyonu bol kaymaklı ekmek kadayıflarını bulmak mümkün. Ulaşım ağında önemli bir nokta Dinar. Dinar, Anadolu'yu Ege ve Akdeniz'e bağlayan yolların kesişme noktasında bulunuyor. Ankara, Denizli, İzmir ve İzmir, Denizli, Burdur, Antalya karayollarının kesişme noktasında bulunan Dinar, demiryolları içinde önemli bir lojistik ve aktarma merkezi. Bağlı bulunduğu Afyonkarahisar il merkezine yaklaşık yüz on kilometre ile bir saat on beş dakikalık mesafede bulunan Dinar, nüfus büyüklüğü bakımından da Afyonkarahisar ilimizin en büyük ilçelerinden biri. Dinar, başkent Ankara'ya D iki yüz altmış, E doksan altı ve Dumlupınar Bulvarı D iki yüz karayolu üzerinden üç yüz yetmiş kilometre ile dört saat on beş dakika, İstanbul'a D altı yüz elli karayolu üzerinden beş yüz on beş kilometre ile altı saat, İzmir'e D üç yüz yirmi ve D beş yüz seksen beş karayolu üzerinden üç yüz kırk beş kilometre ile dört saat on beş dakika, Antalya'ya D altı yüz elli karayolu üzerinden yüz seksen beş kilometre ile iki buçuk saatlik mesafede yer almaktadır.
Dinar şehrimizde demiryolu hattı ve gar bulunmaktadır. Dinar şehrimize en yakın havalimanı D üç yüz yirmi karayolu üzerinden yaklaşık altmış beş kilometre mesafede bulunan Denizli Çardak Havalimanı'dır. Tarih kaleminin mürekkebi Dinar'a yelken açın. Binlerce yıllık medeniyete ev sahipliği yapmış, nice hükümdarların, sultanların uğrak noktası olmuş, geçmişten geleceğe sürekli önemini korumuş topraklar Dinar. Bereket fışkıran topraklarıyla, tertemiz havasıyla, muhteşem tarihsel birikimiyle, çok renkli doğal güzellikleriyle ülkemizde görülmesi gereken şehirlerden biri Dinar'ı hep birlikte Yüce Allah'ın izniyle keşfetmeye çalıştık. Sizler de özgürlüğünüzü alın ve tarih kaleminin mürekkebi Dinar şehrimize yelken açın. Hep seyahatte elbette Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.